Arkadaşımız yanına misafir geldik arkadaşlar. Ne bakay?
Bu küflü bardak.
Evet.
Bilerek ben küflendiriyorum. Daha organik oluyor.
Evet.
İçindeki bütün mikropları atıyor. Küfü biliyorsunuz zaten. Küflü çökelek var.
He.
Otlu peynir var, bilmem ne. Bu küflü kahve arkadaşlar.
Olsun, toprağın altına gömerdim.
Sen ondan esinlenip bunu mu bize yapıyorsun?
Tabi tabi ben bu bilerek kahve telvesini bilerek içinde bırakıyorum.
Bu da küflü çay mı olucu? Ne olucu bu? He.
Burada bir ay, iki ay küflendiriyorum. Sizin gibi değerli özel arkadaşlarım geldiği zaman üstüne sıcak su dökme suretiyle küflü kahvemi ikram ediyorum.
E bunu içen ölmüyor değil mi?
Abi garanti ölmez.
<laughs> Allah Allah.
Maymun,
Sürünebilir ama ölmez.
He.
maymunun bokundan kahve yapıp içiyorlar.
He.
E, Bir de işte Tolga'nın küflü bardağından işte kahve yapıp içsinler.
He.
Abi bu vitamin, şifa.
Onun bardağı bin dolar, bunun bardağı bedava.
He.
Vitamin şifa.
He.
Allah'a inancın olsun. Ben yalan konuşur muyum?
Yok.
Kanada'dan. Ben bunun videosunu çekip atmışım. Kanada'dan Elizabeth diye bir tane kadın.
He.
İngilizce irtibata geçti benden.
Ne diyor sana İngilizce'de?
Dedi gelip dedi içmek istiyorum.
İngilizce'de ne diyor sana?
Dedi hello Tolga.
Hello.
How are you dedim. I am fine. You? Dedi I am fine. Where are you from dedi. Dedim I am from Turkey. Türkiye'nin neresi dedi. Dedim in Hatay, Reyhanlı.
He. Lama.
Dedi ben ses ses mesajı attı sonra. Kadın benden iletişim kurmak için iki ay gitmiş Türkçe şey yapmış, kurs görmüş.
He.
Ben dedi gelmek istiyor Reyhanlı, önce dedi yiyecek ben hummus, arkasından dedi küflü kahve içecek.
He. Demedim ki lama.
Ben dedim gel ama şimdi buralar dedim soğuk.
He.
Yazın dedim sıcağı biraz başladı mı o zaman gel.
Gel he.
Kadın bilet almış attı bana.
Yapma ya.
Ekranına attı ya.
Tamam arkadaşlar.
Haziran'ın on üçünde Elizabeth Hanım burada istiyorsanız.
Haydi.
Eşlik etmek isterseniz gelin. Şimdi ben üç tane küflü kahve yapacağım. Bardakları da yıkamayacağım. Elizabeth için küflendireceğim.
Haydi bakalım baba. Arkadaşlar bu videodan sonra eğer bu videodan sonra eğer video atamazsak bilin ki biz e, Allah'a emanet.
İçmek isteyeni bekleriz arkadaşlar. Adresimiz Reyhanlı. Buyurun.